Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimiz yine dop dolu, yine çok canlı olacak. NBA'de Miami Heat Boston Celtics karşılaşması, cumartesiyi pazara bağlayan gece oynanacak bu dev mücadele. Bunun yanı sıra İspanya'dan Real Madrid Gran Canaria, Lenovo Tenerife Unicaja Malaga maçı, İtalya'dan Lega Basket A'dan Virtus Segafredo Bologna Dertona ve Fransa'dan Metropolitans Asvel mücadeleleri de gündemimizdeki karşılaşmalar olacak. Katılda şova devam ediyoruz. Bunun tanıtımını gün başında da bir shorts videosuyla yapmıştım. Gelin o videoyu tekrar hatırlatayım sizlere. Ardından gündemimizdeki karşılaşmalara geçelim. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Katılda kazanmaya ara vermiyoruz. Dün yine kazandık. Mayıs ayının ikinci bölümü için 15 kupon paylaşmayı öngörerek oluşturduğum bir kasa sistemimiz vardı ve şu ana dek yapılan 8 paylaşımdan 7 tanesi kazandı. Kasalarımız doldu, ceplerimiz Haziran ayına dop dolu girecek. Sizler de bu kasa sistemini görüntülemek istiyorsanız katıl butonundan altın üyelik veya platin üyelik edinebilirsiniz. Tabii ki yeni ayda daha birçok ayrıcalık, başta WNBA kasası sistemi olmak üzere pek çok ayrıcalık sizlerle olacak katılda. Sizler de videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğuna tıklayarak detayları inceleyebilirsiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Evet, kronolojik bir şekilde ilerleyelim derim yine. Yani önce NBA karşılaşması, ardından sırayla saatlerine bakarak günün maçlarına değinelim. Miami Heat Boston Celtics mücadelesi NBA'de heyecan devam ediyor. Finale yükselen ikinci takım Denver Nuggets'ın rakibi kim olacak bakalım. Seride Miami'nin 3-2 üstünlüğü bulunuyor. Seri 3-0 iken demiştik, NBA tarihinde şu ana kadar 3-0'dan dönen hiçbir takım yok ama Boston Celtics bunu başarmaya bir aday gibi görünüyor diye belirtmiştik. Şu anda seriyi 3-2'ye getirmeyi başardı Boston. Eğer bu maçı da alıp seriyi eşitlerlerse 7. maç evlerinde olacak ve tur kapısını ardına dek aralamış olacaklar. Bu karşılaşmada Miami cephesinde Tyler Herro oynamayacak. Boston Celtics'te de Danilo Gallinari yine yok. Zaten bu oyuncular bu seride uzun süredir yoklardı. Miami Heat'te bu maça Gabe Vincent, Max Strus, Jimmy Butler, Kevin Love ve Bam Adebayo 5 ile başlanması muhtemel görülüyor. Diğer tarafta Boston Celtics'te Marcus Smart, Derrick White, Jaylen Brown, Jayson Tatum ve Al Horford ile takımın maça başlaması bekleniyor.
İki takım arasında oynanan son maçı Boston Celtics 110-97 kazanmıştı. İbre yavaş yavaş, ivme yavaş yavaş Boston Celtics'e döndü diyebiliriz bu seride. 3-0'ın gazı, 3-0'ın rüzgarı bitti Miami cephesinde. Boston'da son mücadelede tam 4 oyuncu 20 artı skor katkısı verdi ve etkili savunmayla Al Horford'un da çift haneli rebound katkısıyla galibiyet gelmişti. Serinin bu noktasında ben Boston Celtics'in hata yapmayacağını düşünüyorum. 1.47'den maç sonucu 2 denenebilir. Real Madrid Gran Canaria karşılaşmasıyla İspanya'da playoff heyecanına başlayalım. Türkiye saatiyle 13.30'da oynanacak bu mücadele. Euroleague şampiyonu Real Madrid İspanya Ligi'nde normal sezonu 3. sırada tamamladı ve 6. sıradan gelen Euro Cup şampiyonu Gran Canaria ile eşleşti. Real Madrid sezonun son bölümünde vites arttırdı diyebiliriz. Bu onları Euroleague'de de zafere götürmüştü. Özellikle Partizan serisinin ikinci maçı evlerinde kaybedildikten sonra o kavganın ardından gelen reaksiyonla Real Madrid fark yarattı, birliktelik olgusunu arttırdı, kimyayı fazlalaştırdı ve Chus Mateo'nun ekibi Euroleague'de beklenmedik bir şekilde zafere ulaşmayı başardı. İspanya Ligi'nde ben Barcelona'nın favori olan taraf olduğunu düşünüyorum ama Real Madrid'in de özellikle ilk turda Gran Canaria'ya takılmayacağı görüşündeyim. Net bir galibiyet bekliyorum. 9.5 handikaptan maç sonucu 1 denenebilir. Metropolitans Asvel karşılaşmasıyla devam edelim. Fransa'da da playoff heyecanı devam ediyor. Metropolitans bir önceki turda rakibine gözdağı vererek, Şöle'ye gözdağı vererek özellikle serinin 3. maçında 81-69'luk galibiyet ve gelen baskın oyunla tur atlamayı bilmişti. Diğer tarafta Asvel ise sezonun son bölümünde formda bir ekip Le Mans karşısında rakibini süpürerek kazanmayı bilmişti. Şimdi yarı final heyecanı yaşanacak Metropolitan'la Asvel arasında. Metropolitan deyince aklımıza tabii gelen isim Wembanyama. NBA draftında bir numarayla seçilme olasılığına kesin gözüyle bakılıyor ve San Antonio Spurs'ta önümüzdeki yıl büyük ihtimalle forma giyecek. Asvel deyince aklımıza gelen isimse tabii ki Nando De Colo. Fransız yıldız, Fenerbahçe Beko formasıyla da tadı damağımızda kalan isimlerden birisi. Çok yüksek tempolu bir maç bekliyorum ben açıkçası. Bu mücadelede 161.5 bareminin aşılacağı görüşündeyim. Gelelim diğer karşılaşmalarımıza. Bologna Dertona ve Tenerife Unicaja Malaga maçları gündemimizdeki maçlar olacak. Türkiye saatiyle 20.30'da başlayacak Virtus Segafredo Bologna Dertona basket mücadelesi.
Virtus Segafredo Bologna İtalya Ligi'nde son yıllarda yukarılara mücadele etmeyi gelenek haline getirdi. Tıpkı 2000'li yılların başlarında olduğu gibi o alışkanlıklarına, görkemli günlerine geri döndüler. İtalya Ligi'nde Virtus Bologna aslında seride Brindisi'yi 3-0'la geçerek Milano'ya da bir gözdağı verdi yine. Tıpkı Fransa Ligi'nde bahsederken söz ettiğimiz gibi Metropolitans'tan. Brindisi karşısında deplasmanda 95 yüzlük harika bir hücum performansıyla kazanırken Virtus Bologna bu karşılaşmada Marco Belinelli 18, Toko Shengelia 17 sayıyla mücadele etmişlerdi. Bu karşılaşmada da ben Dertona'ya karşı Virtus Bologna'nın net bir üstünlük kuracağını düşünüyorum. Çok daha kaliteli bir ekipler ve çok daha iyi bir bütünler. Bu maçta Bologna tarafındayım. 7.5 handikaptan maç sonucu bir görüşüm mevcut mücadeleyle ilgili. Tenerife Unicaja Malaga karşılaşması gündemimizdeki son maç olacak bu video içerisinde. Türkiye saatiyle 22.00'da başlayacak karşılaşma. Aslında Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde de Final Four'un iki takımıydı bu iki ekip ama beklenmedik bir şekilde iki takım da yarı finalde veda etmişti Final Four'a. Şimdi İspanya Ligi'nde playoff'ta erken eşleştiler. 4-5 için aslında mücadeleleri rekabet dozu yüksek bir şekildeydi. 4. sırayı Tenerife ikili averajı almıştı son hafta öncesinde. Malaga'dan maçı kaybetmesine rağmen ikili averajı almıştı ve 4. sırayı onlar elde ederek seride ev sahibi avantajına, büyük bir avantaja sahip konuma geldiler. Unicaja Malaga'da geçtiğimiz yılki kötü performansını unutturacak bir şekilde bu yıl etkili bir basketbol oynuyor, daha dominant bir basketbol oynuyor. Onların da özlerine döndüklerini söyleyebiliriz ki Unicaja Malaga yıllar yılı Euroleague arenasında boy göstermiş, rekabetçi bir takım aslında. Lenovo Tenerife'de Marcinho Huertas ve Giorgi Shermadini oyundayken özellikle bu ikilinin pick and roll ve pick and pop oyunları üzerinden Shermadini'nin de pasör özelliğini zaman zaman kullanarak etkili oluyorlar hücumda. Unicaja Malaga'da tempoyu seven bir takım, tempolu oynayan bir takım. Ben bu maçın yüksek tempolu, yüksek skorlu geçmeye aday olduğunu düşünüyorum. 157.5 bareminin aşılacağı görüşündeyim. 157.5'tan üst denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.